Hayatta yemek yemekten daha müthiş bir şey olamaz. Mümkün olsa uyuduğum saatleri bile yemek yiyerek geçirmek isterim. Bir gün yemek yemekten vazgeçmek zorunda kalacağımı düşünmek bile istemiyorum. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emoji ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klesi diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.